Alo. Ya anam bacın sikim senin ya. Ya oğlum sen kimsin? Bela mısın? Şer misin? Patladanın amına koyayım ya. Ya anan o şişmiş amına koyayım aramada. Babanın vasiyet lambasını sikim ya. Ağzına sıçtığımın evladı seni ya. Deli misin? Bela mısın? Şer misin sen ya? Amına koyduğumun göt vereni anam bacın sikim. Bu numarayı sana kim vermiş sonun ben amına koyayım, tamam mı? Amına koyduğumun çocuğu. Anan o pırını pıttığını tıttığını sikeyim. Ya aç sen insan gibi konuş da Allah'tan kork da. Amına koyduğumun oğlu ya. Bir günde insan 75 kere arar mı? Amına koyduğumun evladı. Beni böyle küfürbaz edi sana. Anan yosma donuna koyayım. Amına koyduğumun evladı seni. Anam memleket sike. Orospunun çocuğu ya. Açılsa da yarrağımı sikimin başı gibi telefonu dinler ya. Anacım ya yarrağımı vereyim al onu dinle. Amına koyduğumun göt vereni seni. Bu numarayı bir daha ararsan senin anan bacın siker ama. Amına koyduğumun ipnesi. Yeter bak senin aman koyarım ha. Amına koyduğumun yavrusu seni. Orospunun çocuğu seni ya. Şer misin bela mısın? Tıbbı tutuysa aman koyayım numaran göster. Numaran göster bak adamın amına nasıl koyacağım sen de seyret. Amına koyduğumun göt vereni. Bu telefon şey telefonu mu lan? Orospu telefonu mu? Orospunun çocuğu seni. Seni çekip çıkardanın amına koyayım. Amına koyduğumun ipnesi. Göt oğlanı seni. Bu numarayı bir daha ararsan senin anan avradın sikerim ha. Seni mahkemeye vermeyenin amına koyayım. Amına koyduğumun götü. Yeter ya. Allah'tan kork ya. Orospu çocuğu gece gündüz aynı. Sen hiç gece yatmıyor musun? Aman koyayım. Amına koyduğumun göt vereni seni.